And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay when they come back.
Selam arkadaşlar. Bir gün de farklı bir araba yerindeyiz. Aynı Porsche Wien Leasing'deyiz ama burada farklı farklı modelleri satılıyor. Her arabanın çeşidi ama güzellerini satıyorlar burada. Hani gerçekten güzel modellerini ve güzel kullanılmış ikinci el ama gerçekten sıfır gibi diyebiliriz. Bu Mercedes S500 4MATIC Coupe Automatic, motoru benzin araba. 33.000 kilometrede ve 456 beygir diyor. Yani 460 beygir, 460 beygire sahip bir Mercedes arabası var. Fiyatı 86.000 euro, 87.000 euro diyebilirsin. Coupe versiyonu gayet de güzel bir araba. İçinde görüyorsunuz. Güzel bir içi var arabanda. Güzel koltukları var. Standart Edition içi, yani içi bence standart paketi çünkü Alcantara falan yok, yani normal bir şey var. S500 4MATIC Mercedes'lere gelsin. Burada VW'nin yeni çıkarmış olduğu araba var. ID3 yazıyor, elektrikli araba. Bunlar da güzel ama biraz tipsiz bana. Ama genç işi biraz. Gençler hani yeni neslin gençleri elektrikli şeylere meraklı ya. Onlar beğenir böyle şeyleri diyorum. Kurzzulassung diyor. Yani daha yeni diyor. 201 kilometre daha sıfır, yani daha sıfırın sıfırı 44 bin euro, yani 45 bin euro istiyorlar bu araba için. Hoş araba, küçük araba ama hoş araba. Bu da bir baba araba. Audi A6 limuzin diyor. 50 TDI Quattro Sport diyor. Quattro olması zaten beni birinden bitiriyor. Çünkü Quattro Audi'lerin Quattro'ları gerçekten bayağı bir iyi. Burada S-Line logosu var. 2018 model 286 beygir dizel arabaymış. Dizel. Dizelmiş. Audi A6. Aynen. Audi A6 limuzin. Kombileri daha hoş. Ama içi de gayet güzel. Görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim size. İçi gayet güzel arabanın. Böyle içindeki tasarım falan gayet güzel. Böyle 4 kişilik bir araba diyebilirim. Audi A6 TDI Quattro 5.0 olması lazım. Burada bir Mercedes daha var. S500 4MATIC. Bu araba Mercedes'lerin arabası hoşuma gidiyor. Audi, Mercedes, BMW zaten burada seviliyor. Bildiğiniz gibi. Şöyle göstereyim ben size önden de. Size önden de bir çekim alayım. Şöyle ön duruşu. 19 inç jantı var. 90 bin euro aynı, onun ötekiyle aynı. O ilk gösterdiğim Mercedes de aynı. İlk gösterdiğim Mercedes de aynı. 2016 model araba, 456 beygiri var, benzinli araba ve 90 bin euro satıyorlar buradaki sahibi. İçi gayet standart değil, bu bayağı bir içinde de bir değişiklik yapılmış yani. Bunun baksana şöyle ağaçtan böyle önünde böyle ağaçtan bir direksiyonu var. Bence gayet de güzel yapıyor bu arabayı.
Arkası da böyle bir manyak şekilde duruyor diyebilirim. Burada Audi RS5 var. Bu RS5 serileri böyle bayağı bir arabayı sport yapıyor. Daha da vahşi yapıyor. Bu araba benzinli araba. İşte sadece şunu göstereyim. Burada bir RS5 logosunu görüyorsunuz. Gayet de güzel. Burada krom değil de böyle bir krom tarzında böyle bir cam şeyi yapmışlar. 99 bin euro diyor ve 13 bin, yani 14 bin kilometre diyebilirsin. 460 beygirle araba bayağı bir vahşetür diyebilirim. İçi çok güzel, çok hoşuma gitti bu Audi'nin. Alcantara direksiyonu var, RS logosu var arabanın içinde. Gerçekten bayağı da bir hoş araba diyebilirim. İçinde de bu güzel koltuklar bayağı bir sağlam. Ve içindeki o navigasyon, oradaki navigasyon bayağı da bir güzel. Şu an burası bayağı bir kalabalıkmaya başladı. 4 kişilik, yani aynen 4 kişilik bu arabada aynı çıkırmış yani şeyi. 5 kişilik araba değil, 4 kişilik araba diyebilirim. Gayet de hoş. Burada bir tane Range Rover var. Range Rover'lar zaten hep hoşuma gidiyor. Bunlar yeni modelleri. Hani bu böyle herhalde açıyordu, böyle açıyorsun herhalde kapıyı. Şöyle içini göstereyim. Gayet de güzel. Range Rover'ın içi tasarımı. Ya Range Rover'da gerçekten güzel araba yapıyor diyebilirim. Ve uygun da aslında, çok da uygun bir fiyata Range Rover araba satıyor. Önden şöyle duruyor. Gayet de güzel bir araba. Range Rover Evoque 2.0 diyor. D180 R Dynamic diyor. Ve dizel motorlu bir araba. 13.000 kilometre, 2019 model, 180 beygir gücünde. Bence gayet pahalı, güzel bir araba. Tam da köylük bir araba diyeyim. Burada bir Audi'miz daha var. Bugün buraya bayağı bir Audi koymuşlar. Bu Audi A7 oluyor. Bu en yeni modeli. S-Line logomuz var burada. Alcantara direksiyonu var. İçi full otomatik. Bu güzel ekranı ile beraber ve güzel otomatik. Şu otomatik şeyine bayılıyorum. Yani böyle uçak kaldırılmış gibi. 20 inç jantı var. Gayet güzel Audi A7. Hele şu LED lambası beni benden bitiriyor bu Audi'lerin şu logo ve şu kırmızı LED lambası beni benden alıp ve bitiriyor. Gerçekten gayet de güzel bir araba. Çok sağlam ve çok hoşuma gidiyor bu Audi'nin modelleri. Gayet güzel. Burada bir Audi'miz daha var. Dur pardon, bunun fiyatını söylemedim. 80 bin euro bu Audi A7 Sportback. Yani dediğim gibi buna bir normal işçi çalışıp alabilir bu arabayı. Burada bir Audi RS4 var. Kombi versiyonu. Ben bu kombilerine bayılıyorum bu Audi'lerin. Şu jantı 19 jant, 20 jant olabilir. Keramik sistemi böyle gri şekilde. Çok güzel ve hoş. 105 bin euro diyor. Yani 106 bin euro diyebilirsin. 2019 model 450 beygir, 14 bin kilometreye sahip. 14 bin kilometre gitmişler. Yani sürülmüş bu arabada. İçini zaten biliyorsunuz. Alcantara direksiyon. Buna da aynı şey, bendeki M4'te gibi şey, direksiyon şeyi var. Yani böyle kolla çatallama diyorlar ona. O sistemi var. O şekilde otomatik bir araba diyeyim. Audi bence gayet de güzel araba yapıyor.
Diyebilirim. Arkası gayet güzel bir şekilde RS4. Bu arka egzozları çok hoşuma gidiyor bu RS4'ün. Yani gerçekten bu Audi'ler de güzel araba yapıyor. Hani Audi de sağlam. Belki bir zamanda bir Audi bir tane daha, yani Allah büyüktür ama Audi'ler de hoşuma gidiyor diyebilirim yani. Eğer baktım BMW olmuyor, yapamam. Hani BMW alamadım, Audi de alabilirim yani. Audi'de bir katalogun içinde yani, anlatabiliyor muyum? Bu Seat'ın yeni modeli. Ve bu Seat'lar böyle bir model çıkardı yani. Şu yani Seat'ın bir aynı Seat'la şimdi bir şey yaptı, spor modunu çıkardı. Şunu görürseniz bu spor modu oluyormuş. Arabayı daha da güçlü yapan şeymiş yani, bir firmaymış. Şu an onunla beraber çalışıyorlar. Cupra diyor. Mesela o resim olduğu için de şu an araba daha da bir vahşetür araba diyor. Yani vahşetür demek istediğim yani araba daha da sportif, daha da işte egzoz sesi falan yüksek. İçi böyle. Gördüğünüz gibi. Seat'lar güzel arabadır. Kaç para? 56 bin euro. Bence gayet de güzel bir araba. 5 sene garanti veriyorlar. 310 beygir. Kilometresi yazıyor mu? Kilometresi 7 vitesi diyor ama kilometresini göremedim şu an. Biraz da hava soğuk. Çok da okumak istemiyorum. Ama güzel araba. Dondum çünkü burada. Önden de böyle duruyor. Seat. Burada da Seat var. Bu normal bir paketi. 34.000 euro. Seat Ateca XLS 1.5 TS yazıyor. Böyle otomatikli bir araba. Seat. Güzel de bir araba. Yani Seat'la zaten güzel araba yapıyor. Arkadaşlar şurasını göstermeyeceğim. Burada gerçekten yani şöyle bir tanesini göstereyim. Gerisi hep aynı çünkü modeli. Bu da Seat'ın aynı modeli. Sadece rengi farklı. Ateca yani Jeep modelinde. Bu Seat Leon Style'a. Hatırlıyorsanız benim kanalımda Seat Leon'dan da ilk videolarım var. O benim ilk arabamdı ama bu yeni modeli. Benimki biraz daha eski modeliydi. Seat'lar gerçekten, o yüzden diyorum yani ben kendim kullandığım için diyorum. Seat'lar gerçekten güzel araba yapıyor yani. Eğer gençsen, ticaret falan yapıyorsan ya da okul ya da bir şey yapıyorsan Seat Leon al. Araba hiç bozulmuyor. Gayet de güzel araba. Bunlar Seat'ın yeni çıkarmış olduğu Jeep arabası. SUV yani aile arabası. Gayet de güzel. O gösterdiğim daha önce farklı bir modeliydi. Bu modellerini ben de çok seviyorum. Bazen yolda görüyorum. Hep bakarım da incelerim böyle. Bence gayet güzel bir model bu Seat'ın çıkardığı yeni SUV modeli. Seat Cupra Ateca. Pardon, hatta bu da aynıymış. Orada gözüme çok yakından şey geldi. Aynı, bu da aynıymış. 50 bin euroya böyle bir araba alabilirsin. Bence gayet güzel araba. Kendisini gösterdiği baba gibi araba. Bunlar da güzel. Bunlar da Seat Leon'un kombi versiyonu. Bunu bir kere kullanmıştım. Arabam bozulmuştu ve ben burada bir yere kayıtlıyım. Onlar da bana o arabam bozulduğu için böyle bir araba verdiler. En yeni çıkan, en yeni modeliyle. Tek iki günlüğüne keşke video çekse bir anım olurdu. Bir anım olurdu. 25 bin euroya alabilirsiniz bu arabayı. 130 beygir benzinli. Güzel vitesli bir araba. Direksiyonda güzel spor böyle direksiyonu var. Bence gayet de güzel. Burada bir tane daha böyle bir Seat var. Daha Seat var, Seat var. Burada da böyle Seat'lar var.
Evet, şöyle ısıdan göstereyim arkadaşlar. Rüzgar çoğalmaya başladı. Şu an herhalde 0 derece burada. Ve benim ellerim dondu. Burada bir Volkswagen Touareg var. Bu Touareg'ler yani Volkswagen'in bu Jeep modelleri çok hoşuma gidiyor. Hep güzel modelleri var. Şu içe baksanıza ya. Şu iç detayına bakar mısınız? Çok güzel ya. Gerçekten. Çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Bence gayet güzel. 84 bin euro. VW Touareg R-Line TDI yazıyor. Burada Audi var. Audi'nin böyle bir modeli var. Alcantara direksiyonu, güzel bir direksiyonu var. Vites otomatikti. Q2 yazıyor, Quattro yazıyor, dizel diyor. 150 beygir diyor, 50 bin euro istiyorum diyor. Burada Volkswagen var. Elektrikli Volkswagen. Bu da aynınkinin aynısı. 45 bin euro. 150 kW Family Mile diyor, aile arabası diyor. Bence de aynı gayet de normal aile arabası bir araba diyebilirim. Aslında köye böyle arabayla gideceksin. Göstereceğim bunlara köyün. Bu arabayı köye soksam var ya, bu arabanın burası bozulur harbiden ya. O yola harbiden şöyle arabalar olması lazım. Böyle arabalar. Yok elektrikliymiş mi elektrikliymiş. Gerçi bu araba da elektrikli herhalde. Bu Audi A8. Of, A8 de güzel araba. 87 bin euro diyor. 88 bin euro da gitsin. 13 bin 14 bin kilometrede 340 beygir. Araba hem elektrikli hem de benzinli. Ve gayet de vahşi tür bir içinde detay var ve gayet de güzel. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel. Long versiyon yani limuzin yani. Çok da güzel yani. Böyle harbiden tam Kurtlar Vadisi'ndeki gibi arabalar yani. Böyle tam böyle Polat falan böyle tam mafya arabası öyle söyleyeyim. Burada Golf 4 var. Golf 4'ler de güzel. Benim de birkaç. Bu arada bu Golf Pro'ymuş. Pro TS yazıyor. 30 bin euro. 201 bin kilometrede. 201 kilometre pardon. Daha 0 0 yani. 0 gibi araba yani 0. 130 beygir benzinli. Gayet de hoş. Genç bir spor arabası. 6 vitesli. Pardon 5 vitesli bir araba. Diyecektim böyle arabaya 6 vites. Yani olmaz. Ve burada da bir tane Audi'miz var. Bu Audi A4 Allroad Quattro yazıyor. Yani spor değil bu Allroad. Daha böyle dağcı arabalar falan böyle yani avcı arabası gibi bir şey. Dizel. 163 beygir diyor. Ve kilometresi 68 bin kilometre, 32 bin euro para istiyorlar. İçi de böyle gayet güzel bir hoş detaylı var. Burası bu arabaya 68 bin euro para istiyor. Porsche Win Leasing. Burası Porsche Win Leasing. Ve burada da benim arabam yatıyor. Oo, M4 Coupe Competition. Bu arabayı da ben 80 bin euro istiyorum. Bakın orada da bir tane pembe BMW geçti daha yeni. Videodan biliyorum ama bu araba da gayet güzel. Bu da benim arabam. Arkadaşlar kanala abone olun lütfen. Sizin için daha farklı serilerde, farklı yerlerde, farklı bölümlerde ve farklı videolar çekeceğim. Farklı arabalardan. Kanala abone olun. Abone destek olun. Abone olun, abone olun.
And I call back. Niggas tryna flex.
Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me, ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around.